Rekabetçi Sektörler Programımız altında A B Türkiye eş finansmanıyla yaklaşık sekiz yüz milyon avro bütçeli seksen sekiz proje yürüttük ve yürütmeye devam ediyoruz. Yeni dönem için ise şimdilik üç projenin hazırlıkları devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda inşallah bu sayıyı daha da artıracağız. Rekabetçi Sektörler Programı ilkleri hayata geçiren, önemli yatırım projelerine imza atan bir programdır. Programın ilk döneminde Türkiye'nin görece daha az gelişmiş ve daha az sanayileşmiş bölgelerine projeler yaptık. Örneğin Şanlıurfa'da turizmin canlandırılmasına yönelik on milyon avroluk projemizle hem il merkezde önemli işler yaptık hem de Göbekli Tepe ören yerinin üst korumasını tamamladık. Türkiye'nin ilk bölgesel odaklı kredi garanti fonunu ve ilk bölgesel girişim sermayesi fonunu oluşturduk. Yaklaşık kırk bir milyon avro bütçeyle Samsun Lojistik Merkezi'ni kurduk. İkinci dönemde ileri teknoloji odaklı projelere, Ar GE'nin ticarileştirilmesine, yaratıcı ekonomilere destek olmaya başladık. Mikroyosunlardan yakıt ve besin maddesi üreten ülkemizin ve Avrupa'nın ilk karbon negatif biyorafinerisini Boğaziçi Üniversitesi'nde kurduk. Sanayinin dijital dönüşümünde öncü beş adet projemizin uygulamasına başladık. Türkiye genelinde yaratıcı endüstriler alanında ilk çağrıya çıkan kurumuz ve bu alanda beş proje destekliyoruz. Bunlardan birisi olan Kadir Has Üniversitesi Yaratıcı Endüstriler Platformu ile sinema, film endüstrisindeki girişimcileri destekleyeceğimiz bir merkez kuruyoruz. Otonom ve haberleşen araç yazılımlarının geliştirilmesi için ve ülkemizin bu alanda öncü bir rol alabilmesi için Okan Üniversitesi ile otonom araç geliştirme ve testleri için Açık İnovasyon Platformu projesini yürütüyoruz. Üyelik müzakereleri süreci ne durumda olursa olsun mali işbirliğinin güçlenerek devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü İ P A sistemi ülkemize sürdürülebilir ve hesap verilebilir proje yapma kültürünü kazandırdı ve çok güzel projelere imza atıldı. Bu kültürün kaybolmaması gerektiğini düşünüyorum.